Asıl mesleğim öğretmenlik ama iş çıkışlarında ve hafta sonları gelip dükkanda ablamla birlikte işleri yürütüyoruz. Bu işi tercih etmemizdeki en önemli sebep otomobillere olan merakımızdı zaten. Otomobillerle ilgilenmeyi, onlarla vakit geçirmeyi çok seviyoruz ve dedik hani neden bunu bir mesleğe çevirmeyelim?
Bizim hikayemizde tam olarak şunu söyleyebiliriz. Tamamen araba sevdası. Çocukluktan gelen heves söz konusuydu. Başta kendi araçlarımızda uygulamalar yaparak başladık. Yaptığımız uygulamaları da beğendik. Dedik niçin bunu meslek haline çevirmeyelim? Ama öncesinde en önemlisi eğitim almamız gerekiyordu. Eğitimleri aldık, tamamladık. Sonrasında böyle bir girişimde bulunduk. 2,5 yıldır da bu sektörün içindeyiz.